Merhaba çocuklar. Ben ilkokul öğretmeniyim, üçüncü sınıf öğretmeniyim ve sizlerle birlikte okulumda ne işliyorsam o gün o konuları işlemeye çalışacağım. Şimdi ilk konumuz üçüncü sınıf bölme işlemi, kalanlı ve kalansız bölmeyi yapacağız. Bunun öncesinde size çok önemli bir nasihatta bulunmak istiyorum. Birincisi, mutlaka öğretmenimizi dersleri iyi anlamak için öğretmenimizi derste, sınıfta çok iyi dinleyeceğiz. İkincisi de verdiği ödevleri muhakkak yapacağız ve ödevlerde anlamadığımız soruları öğretmenimize soracağız. Şimdi bölme işlemine geçelim. Evet çocuklar, ilk olarak kalansız bölme işlemi ile ilgili örnekler yapacağız. otuz altıyı üçe böleceğiz. Öncelikle şunu ifade edeyim. Ben çocuklara öğretirken, öğrencilerime öğretirken çarpım tablosunu ezberleyin demedim. Üçer üçer, dörder dörder, beşer beşer, altışar altışar, yani ritmik saymaları çok iyi saymaları konusunda onları uyardım. Bu şekilde ödevler verdim ve bunları ritmik saymaları yaparken mutlaka parmaklarıyla yapmalarını söyledim. üç, altı, dokuz, on iki, on beş bu şekilde. Bunun bölmede çok faydasını göreceğiz. Zaten ileriye doğru da bu işlemlerden çok yaptığımız için otomatik olarak çarpım tablosunu zaten öğrenmiş olacağız. Bölme işlemi yaparken önce onlar basamağındaki ya da yüzler basamağındaki buralarda sayılar varsa onlardan başlıyoruz. İlk önce üçün içinde üç var mı? Burada üçer üçer üçe kadar gidiyoruz. üç, altı, üçü geçmeyeceğiz. Dolayısıyla bir parmağımız, ne kadar parmağımız kalktıysa onu bölüm hanesine yazıyoruz. üçün içinde üç bir defa. Daha sonra buraya yazdıktan sonra hemen çarpmamızı yapıyoruz. bir kere üç, üç. Neyin içinde sorduysak onun altına çarpma işlemimizin sonucunu yazıyoruz. Ve akabinde devamında üçten üç çıktı. sıfır. sıfırda üç var mı? Yok. Yukarıdan şu altıyı yardımcı olması için bize indiriyoruz. Ve sıfır altı ya da altıda üç var mı? Var. Kaç defa? iki defa. Ya da kaç kere üç altı eder? iki kere üç altı eder. Ya da ritmik saymalarla üç, altı, dokuz. Bakın burada ne yapıyoruz? altıyı geçmeyeceğiz. iki. iki parmağımız kalktığı için iki. iki kere üç, altı. Yani burada yazdıktan sonra çarpmamızı yapıyoruz. Onun sonucunu da buraya yazıyoruz. altıdan altı çıktı. sıfır. sıfırda üç var mı? Yok. Yukarıdan indireceğimiz sayı var mı aşağıya yardımcı olması için? O da yok. Sonucumuz burada on iki.
Diğer örneğe geçelim. dördün içinde dört bir defa ya da dörder dörder dörde kadar gidelim. dört, sekiz. Bakın buradakini geçmeyeceğiz. Dolayısıyla bir parmağımız kalktı ve bir. bir kere dört çarpmamızı yapıyoruz. Sonucunu buraya yazıyoruz. dörtten dört çıktı. sıfır. sıfırda dört var mı? Yok. Buradaki sekizi aşağıya indiriyoruz yardımcı olması için. sekiz. sıfır sekizde ya da sekizde dört var mı? dört, sekiz, on iki. Bakın sekizi geçmeyeceğiz. Kaç tane? iki tane. ikiyi buraya yazıyoruz. Daha sonra çarpmamızı yapıyoruz ve neyin içinde aradık biz? sekizin içinde aradık. Onun altına yazıyoruz sonucu. sekizden sekiz çıktı. sıfır. sıfırda dört var mı? Yok. Yukarıdan aşağıya indireceğimiz sayı var mı? O da yok. Sonuç yine on iki çıktı. Şu altmış üçü yapalım dilerseniz. altıda üç kaç defa? üç, altı, dokuz. altıyı geçmeyeceğiz. Kaç parmağımız kalktı? iki parmağımız kalktı. iki kere üç, altı. altıdan altı çıktı. sıfır. sıfırda üç var mı? Yok. Şuradaki üçü aşağıya indiriyoruz. sıfır üçte yani üçte üç kaç defa? üç, altı, üçü geçmeyeceğiz. Bir parmağımız kalktı. Sonuç bu. Kaç parmağımız kalktıysa o bizim için bölüm hanesindeki şuradaki sonuç kısmıdır. bir kere üç, üç. üçten üç çıktı. sıfır. Şunu da yapalım. ikide ikide iki bir defa. bir kere iki, iki. ikiden iki çıktı. sıfır. sıfırda iki yok. sekizi aşağıya indiriyorum. sekizde iki, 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 dört, altı, sekiz, on. sekizi geçmeyeceğiz. İndirdim. Kaç parmağımız çıktı? dört. dört. dört kere iki çarpmamızı yapıyoruz ve sekizin altına yazıyoruz. Eşittir sıfır. Şimdi burada sonuç nedir? on dört. Bir e, bölme işleminde buradaki sayıya biz bölünen diyoruz. Bölünen. Şuradaki ikiye bölen. Sonuç kısmına ise bölüm. Buraya kalan. Burada bölünen ve kalan kalanı pek karıştırmıyor çocuklar. Fakat bölen mi yukarıdaydı, bölüm mü yukarıdaydı, yukarıya yazılıyor. Bunu karıştırabiliyorlar. Böyle düşünürsek daha rahat ezberlemiş oluruz ya da aklımızda kalır. Bölünen. Bakın burada ne kadar çok harf var ya da ne kadar çok hece var. Dolayısıyla bir bölme işleminde en büyük sayı nedir? Bölünendir. Burada da gördüğünüz gibi harf ne kadar fazla, hece ne kadar fazla. O zaman biz bölüneni buraya, yeri burasıdır. Peki bölenle bölüm arasında çocuklara bu şekilde söyledim ben. Hepsinin aklında kaldı. Bölende kaç tane nokta var? bir, iki, Ö'de var sadece. Bölümde ise bir, iki, üç, dört. Bakın ne kadar çok. Yani burada dört tane nokta var. Burada iki tane var. Harflerin üzerindeki. dört daha ağır geleceği için alt tarafa yazılır. Yani bölüm alt tarafta olur diye düşündük. Çocuklarla benim biraz daha farklıydı burada. Karıştırmamak için başka bir yöntemim vardı. Bana öğrencilerimden bir tanesi, öğretmenim burada noktalar daha çok, o zaman bu daha ağırdır, daha aşağıda olması gerekir diye bir yöntem söyledi. Gayet de güzel geldi bana. Bundan sonra ben de çocuklara bu şekilde öğreteceğim. Karıştırmamaları için. Dolayısıyla noktası çok olan aşağıya gelir, noktası az olan hafif olur ve yukarıya çıkar. Bu şekilde aklımızda kalır diye düşünüyorum. Şimdi de kalanlı bölmeye geçiyoruz. Yine aynı şekilde dördün içinde üçü arıyoruz. Bir defa. bir kere üç, üç. dörtten üç çıktı, bir. birin içinde üç var mı? Yok. dördü aşağıya indiriyoruz yardımcı olması için ve on dördün içinde üçü arıyoruz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on dördü geçmeyeceğiz. Yani şurada da aynı, sanki bu on dört yukarıdaymış gibi yine bölme işlemi yapıyoruz. on dördün içinde üç, kaç defa dedik? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on dördü geçmeyeceğiz ve dört defa. dört tane parmağımız çıkıyor. dört kere üç, on iki. Daha sonra çıkarmamızı yapıyoruz. dörtten iki çıktı. iki. birden bir çıktı. sıfır. Şimdi burada kalanımız ne? iki. ikide üç var mı? Yok. Yukarıdan indireceğimiz sayı kaldı mı? O da yok. O da. O zaman ne yapıyoruz? Kalanımız iki diyoruz ve bu kalanlı bölme oluyor. Geldik diğerine. üçte iki var mı? Var. iki, dört, üçü geçmeyeceğiz. Kaç tane parmağımız kalktı? Bir tane. bir kere iki, iki. üçten iki çıktı. bir. birin içinde, bakın çıkarmamızı yaptıktan sonra mutlaka hep soracağız. birin içinde iki var mı? Yok. yediyi aşağıya indiriyoruz ve on yedinin içinde ikisinin burada tek tek de sormayacağız. Bazı öğrencilerimde o hatayı da gördüm. yediyi aşağı indirip sadece yedinin içinde ikiyi soruyor. Hayır. Burada e, sayımız ne oldu? Birlikte soruyoruz. on yedi. on yedide iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on yediyi geçmeyeceğiz. O zaman kaç parmağımız kalktı? sekiz. Sonuç sekiz. Ya da kaç kere iki on yediyi geçmeden, yani on yedinin ve on yedinin altında sayı sonuç oluyor? sekiz. sekiz kere iki on altı.
Bunu birçok işlem yapınca daha e, seri biçimde yapacaksınız. yediden altı çıktı bir, birden bir çıktı sıfır. Burada artık birin içinde iki yok. Yukarıdan indireceğim sayı yok ve sonuç on sekiz, kalan bir. Evet. Bir de şöyle yapalım. Bunu yapalım. beşte üç. beşin içinde üç bir defa. bir kere üç, üç. beşten üç çıktı iki. ikide üç var mı? Yok. Yukarıdan indiriyorum sıfırı ve sayım ne oluyor? yirmi oluyor. yirminin içinde üç. Üçer üçer saydığımızda altı defa üçün olduğunu görüyoruz. altı kere üç on sekiz ve sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittik. Buraları daha önce görmüştük. ondan sekiz çıktı iki. birden bir çıktı sıfır. Kalanım iki. Buna kalan diyoruz. Buna ne diyorduk? Hani bölen, bölüm, hangisinin noktası fazlaysa o aşağıda oluyordu. Bölüm. Diğeri de bölen oluyordu. En fazla hece ya da harfi olan neydi? Bölünen. Bölünen. Bir bölme işleminde en büyük sayı bölünendir çocuklar. Evet. Bölme işlemimize devam edeceğiz. Bir dahaki dersimizde ona bölme ve bir de e, özel bir bölme işlemimiz var. Onunla ilgili bir ders yapacağız. Bir dahaki dersimize görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.